İstanbul Üsküdar'da bulunan Geyikli Beldesi Kültür Sosyal Yardımlaşma Derneği'nin düzenlemiş olduğu kermes etkinliğindeyiz. Yanımızda da mevcut başkanımız Fahri Demirbaş, önceki dönem başkanlarımız Ali Evren, Kadınlar Kolu Başkanımız Ayşe Karagöz, Onursal Başkanımız Muzaffer Bayraktar, Birol Bayraktar ve yardımcıları Hanife. Kendilerine kermesle ilgili olarak duygu düşüncelerini, beklentilerini sormak istiyoruz. Başkanım, ilk soruyu size sormak istiyorum. Muzaffer Başkanım.
Buyurun, anlatalım. Öncelikle Kadınlar Kolu Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Geyikli Kültür ve Sosyal Yardımlaşma Derneği hayli mesafe almış. Bunları izledim bu sabah. Deminki röportajda yer verdim bu konuşmalara. Öyle sanıyorum çok bereketli bir gün geçecek. Konuşmalarınızda bugünün tarihini söylemediniz. 13 Şubat 2022.
Başkanım, onu size bıraktık.
Bundan sonraki kermeslerde daha verimli olacak şekilde başkanlarıma, mevcut başkanlarıma sözü bırakıyorum. Kendilerine saygılarımı sunuyorum. İnşallah bereketli olur.
Evet Ayşe Başkanım, siz ne söylemek istersiniz kermesle ilgili olarak?
Teşekkürlerimi sunuyorum. Kermesten gayet çok memnunum. Kadın kollarına ayrı ayrı hepsine el emekleri var, göz nuru var. Hepsi destek verdiler Geyikli Derneğimize. İnşallah hep beraber bu işin altından da başarıyla kalkacağımızı umuyorum. Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Fahri Başkanım, siz ne söylemek istersiniz?
Ayrıca teşekkür ediyorum. Kadın kollarıma, geçmiş dönem dernek başkanlarıma, Onursal Başkanım Muzaffer Bayraktar Bey'e, emeği geçen kadınlara ve üyelerimize hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çok iyi bir gün geçeceğini bekliyoruz. Bereketli bir gün olacağını bekliyoruz. Herkese teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Büyük başkansın Fahri Başkan.